P C Kaptan'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BİM'de elli liraya satılacak olan kulaküstü kablosuz kulaklık alınır mı? Bunun hakkında video çekiyorum arkadaşlar. Ee, kulaklığın ilk önce özelliklerinden bahsedersek, şöyle geldiğimiz zaman BİM'in kendi sitesinde ürün mevcut arkadaşlar. Kulaklığımızın markası Freesound diye bir marka, çok e, duymadığımız bir marka. E, kulaklık stereo ses kalitesine sahip. Hem kablolu hem de kablosuz kullanıma sahip. Yani e, Bluetooth'la çalıştırıyorsunuz kulaklığı kablosuz olması için. Şarjı bittiği zaman kabloyu takıp devam edebiliyorsunuz. Bluetooth beş nokta sıfır özelliğine sahip. Ses önleyici yastıklı kulaklıklara sahip. Şu gördüğünüz e, yastıklardan bahsediyoruz. Ayarlanabilir kafa bandına sahip. Renk kırmızı siyah. E, ayarlanabilir kafa bandı dediği de şu arkadaşlar. Bunu kendi kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Ve kulaklığın e, bir özelliği daha ise kulaklık katlanabiliyor arkadaşlar. Rahatça taşıyabiliyorsunuz. Şu gördüğünüz metaller içe doğru giriyor. Kulaklık katlanıyor arkadaşlar. Şimdi Trendyol'da baktığımız zaman ürün yetmiş dört liraya satılıyor arkadaşlar. Ancak şu an stokta yok ve başka hiçbir sitede bulamadım bu üründen. Yani yetmiş beş liraya satılıyor arkadaşlar. Ee, ve stokta yok dediğim gibi. Ee, bence alınabilir bir ürün arkadaşlar. Ee, şöyle yorumları da göstereyim sizlere. Mükemmel ötesi, harika, çok iyi kaliteli. Ürünüm geldi, ses kalitesi çok iyi, ses çok iyi, teşekkürler. Yani YouTube'da inceleme videolarını ince izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, genellikle olumlu sonuçlar almış bir kulaklık. Arkadaşlar ürünü farklı bir sayfada daha buldum. Ancak e, bu arada baktığınız zaman kulaklığımızın markası Polo Smart. Ancak BİM'e, BİM'e baktığımız zaman Freesound olarak geçiyor. Ee, ancak kulaklık birebir aynı, gördüğünüz gibi yüz elli liraya satılıyor arkadaşlar. Yorumlara baktığımız zaman da hepsi olumlu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan durdurup okuyabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar kulaklık altı saat müzik dinleme süresine sahip ve dahili bir mikrofona sahip arkadaşlar. Yani gelen çağrıları bu mikrofon sayesinde, e, yanıtlayabiliyorsunuz. E, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.